Arkadaşlar merhaba, Sürüngenhane'ye hoş geldiniz. Ben Kerem. Arkadaşlar birkaç zamandır video atamadık. İş yoğunluğundan dolayı bugün hazır gecko bulmuşken size bir video çekelim dedik. Hem de arkadaşım beni evine davet etti. İki tane geckosu var gördüğünüz gibi. Hem geckoların sağlık durumuna bakalım, hem teraryum düzeninden bahsedelim. Belki siz de kafanızdaki sorulara bu videoda cevap bulursunuz. Burada arkadaşımızın iki tane geckosu var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Birinci geckomuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bunun babası High Yellow'muş. Annesi de Sunglow'muş. Bu geckomuz erkek arkadaşlar. Sağlık durumuna baktığımızda kuyruğu gayet güzel, şişkin bir şekilde görünüyor. Enerjiklik konusunda da gayet olumlu. Yem de kabul ediyor. Videonun sonunda e, beslemesini gösteririz. Teraryum düzenine bakalım. Az buçuk ben tarif etmiştim arkadaşıma. Burada bir nem mağarası yapmış. Nem mağarasına bakalım nasıl yapmış, doğru mu yapmış. Burada Hindistan cevizi torfuyla vermiküliti karıştırmış benim yaptığım gibi. Sadece biraz nemi az gibi. Oradan puan kırıyorum. Artık yapacak bir şey yok. Bir de e, kabın boşluğu çok geniş arkadaşlar. Burada nemli ortamı biraz muhafaza etmekte zorluk yaşanılabilir. Yaz aylarındayız. Malum kuruma olur. Gerek yok bu kadar büyük yapmaya. Burada sıcak alan, soğuk alan diye iki tane mağara ayırmış zaten. Onda da sorun yok. Biz de o şekilde yapıyoruz videolardan biliyorsunuz. Burada da olmazsa olmazımız su kabımız. Bir diğer eksik de burada ya da burada kalsiyum bekletmemiş. Teraryumda her zaman kalsiyumu hazır bulundururuz arkadaşlar. Burada diğer canlımıza geçiyoruz. Bu canlımız çok güzel bir canlı arkadaşlar. Ben bunu daha çok beğendim diğerine göre. Bunun e, morfu V Y M S Bellhead Eclipse olarak geçiyor. Bu canlı dörtgenli arkadaşlar. Bu canlıyı alırken arkadaşıma ben yardımcı olmuştum. Şöyle bunun durumuna bakmak gerekirse bunun kuyruğu hakikaten çok sağlıklı durumda. Bu canlımız dişi arkadaşlar. Gözleri görüyorsunuz. Hakikaten kaliteli bir canlı. Güzel bakılmış. Ufaktan sesler çıkartmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu dişi arkadaşlar. Herhangi bir yaramazlığı yok. Şöyle yaptığınızda ağzını açıyor ama heyecanlı şu an ışıktan dolayı rahatsız. Evet, bu teraryuma baktığımızda da e, yine aynı şekilde vermikülit, Hindistan cevizi torfu karışık. Yine ağzı çok geniş. Bu teraryum küçük olduğu için bir tane mağarada tercih edilmiş olsun, uygundur. Birini sıcak alan, birini sıcak alan, birini soğuk alan mağarası yapar. Isıtıcı bed kullanmıyormuş arkadaşlar bir süredir. Yaz aylarında olduğumuz için gerek yok dedi ama ben yine kullanmasını tavsiye ettim. Ona dikkat edecek ve ayrıca yine burada kalsiyumu eksik. Şöyle yukarıdan ikisine baktığımızda bizim kurmuş olduğumuz teraryumlara yakın bir teraryum kurulmuş. Yine herhangi bir sorun yok. Şöyle canlıları ben size tekrar göstermek istiyorum. Ne zamandır çünkü gecko göstermedim size. Eminim ki özlemişsinizdir. Canlılar hakikaten çok güzel arkadaşlar.
Biz biliyorsunuz bu ara leopardsız kaldık. A F T'ye döndük çünkü leopard geckomuz yok artık elimizde. Yakın zamanda çalışmalarımız olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Gelin şimdi ufaktan bir besleme yapalım. Besleme yaparken de yine gecko sohbetimize devam ederiz. Evet arkadaşlar. Videoyu kapattım ama büyük ısrarla illaki hamsterımı da göstereceğim dedi. Arkadaşımın bir de Suriye hamsterı var bir tane. İsmini Kekoş olarak koymuş. Görüyorsunuz onun da teraryumu bu şekilde. Çok fazla bizim ilgi alanımıza girmiyor ama canlı sonuçta. O da bizim dostlarımızdan birisi. Kemirgen arkadaşımız. Gördüğünüz şekilde bunlar kuyruksuz oluyor arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yapalım. Tekrar gekolarımıza geçişimiz yapılsın. Hoppa! Evet arkadaşlar, beslemelerini yapacağımızı söylemiştik. Bu canlı çok duyarlı yeme. Cımbızı gördüğü zaman çıldırıyor. Kafası hep yukarıda, buralara falan tırmanıyor. Ben ne zamandır bu şekilde bir canlı görmemiştim. <laughs> Görüyorsunuz cımbıza çok güzel duyarlı hale gelmiş. Arkadaşlar beslemeye gelecek olursak burada arkadaşım e, sadece morio kurduyla besliyormuş. Morio kurduyla beslememesi gerektiğini söyledim. Yani şu şekilde sadece morio kurduyla beslememesi gerektiğini söyledim. Bunların yanına yine en az bir çeşit böcek bulundurması lazım. Dubya olur, tartar olur. Çünkü her canlıda, aksolotlarda olduğu gibi çeşitli besleme birçok ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı olacaktır. Biliyorsunuz yemleri normalde kalsiyuma bulayıp veriyoruz ama ben videoda olduğum için uğraşmayacağım ama siz o şekilde verin. Bakın şimdi böyle tutuyoruz. Atlayıp yiyor. Bakın. Yani ne zamandır böyle iştahlı gibi görmemiştim. Hakikaten çok hoşuma gitti. Yani çok fazla söyleyeceğim bir şey yok bu şu an gekolar hakkında çünkü çok fazla detaylı videolarımız var. En azından burada bir besleme görüntüsü almış olduk. Arkadaşı puanlamış olduk. Eksiklerini söylemiş olduk. Sizin için de bir rehber video tarzında bir video hazırlamış olduk. Devam ediyorum. Bakalım nerede duracak. Dün sorduğumda bunlardan altı tane yemiş ama hala aç gibi saldırıyor. Şu anlık üç tane verdik, yeter. Geçelim diğerine. Arkadaşlar bu canlı e, cımbızla yemeye alışmış. Bu canlı da yere koyduğumuzda yemeye alışmış. Şu şekilde ben bunu alacağım yere. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Her gekonun e, ilk doğduğu andan beslenme şekline göre karakteristik yeme özellikleri oluyor. Kimi gecko yerden yiyor, kimi gecko cımbızla yiyor, kimi gecko hiç yemiyor. Sıkıntılı durum tabii hiç yememesi. Ama bunların maşallahı var, gayet güzel yemeklerini yiyorlar. Kaçtı bizimki. Bu bir de çok seri.
Işıktan rahatsız oldular ama bakın hemen odaklandı yeme. Hop. Gitti. Bir tane daha deneyelim. Bakalım yiyecek mi? Evet, bunu da yiyecek muhtemelen. Hop. Bu da gitti. Evet, beslememiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Geckolarda her zaman söylediğim gibi bakımı kolay canlılardır. Bakımında her zaman pratik bilgiler ister, kolay bilgiler ister. Geckolarımız her zaman başlangıç canlısı olarak adlandırabiliriz. Ama temel şeyleri yapmazsak geckolarımız sağlıklı olmaz. Kalsiyumu eksik etmeyeceğiz, ısıtıcı pedimizi eksik etmeyeceğiz, nem alanını, mağaralarını eksik etmeyeceğiz. Genel olarak zaten videolarımda bahsetmiş olduğum gibi bir teraryumdu bu. Yaklaşık iki hafta içinde arkadaşlar soranlarınız var. Afrikan Fat Tail'larla ilgili video çekeceğim. Güzel bilgilendirmelerimiz olacak. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Videoyu burada sonlandıracağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sürüngenhane olarak hepinize iyi hobiler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.